İbrahim Karagül. Işıklar yanıyor diyen adam Türkiye'yi, hepimizi tehdit etti. Bir adam ışıklar yanıyor dedi. Ne kastettiğini çok iyi biliyordu. Türkiye'nin en küçük düşürücü, en aşağılayıcı ayıplarına çağrı yaptı. Sembolizmin en çirkin halini sergiledi. Zihinleri, hafızaları canlandırdı. Eskiye, kötüye, bağnazlığa, vesayet rejimlerine özlemini duyurdu. O gece TÜRKİYE'NİN SİNİR SİSTEMİYLE oynadı. Korkuttu, ürküttü, 12 Eylül'ü, 28 Şubat'ı, 15 Temmuz'u hatırlattı. Bir daha yaparız, ayaklarınızı denk alın dedi. Hukuk sisteminin en üst kurumunda yer almış bir adam aslında o gün bütün ülkeyi tehdit etti. Bir FETÖ'cü dil, bir darbeci dil kullandı. İlkel umut, kötücül dilek. Zihinlerinizden bir acaba, içlerinden bir belki geçti. Gazeteciler heyecanlandı, eski darbeciler heyecanlandı. Millet iradesini bypass edip kısa devre iktidar peşinde olan siyasi partiler heyecanlandı. Bir ilkel umut, bir kötücül dilek harekete geçirildi. Öfke, kin, intikam duyguları yeniden uyandırıldı. Hepsi Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları yanmışsa Genelkurmay'ın ışıkları da yanar diye bekledi. 15 Temmuz'da gizli gizli darbenin sonucunu bekleyenlerin zihinlerinde bir acaba belirdi, içlerinden bir belki düşüncesi geçti. Ama bir özürle kapatıldı. Millet beni yanlış anladı diye yine millet suçlanarak üstü örtüldü. Onu orada tutanlar, koruyanlar da aslında ne kastettiğini biliyordu. Verilen mesajı çok iyi biliyorlardı. Onu korurken aslında bu mesajı koruduklarını anlamayacağımızı düşünmeye bile gerek duymadılar. Kim ihale dağıtırsa oraya koşan adam. Sadece o mu? CHP lideri her konuşmasında tehditler savuruyor. Erdoğan'a vurayım derken Türkiye'ye vuruyor. PKK ile, FETÖ ile, HDP ile Türkiye'yi durdurun çağrıları yapan Avrupa ile Türkiye'ye karşı savaş cephesi kuran Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud Prensleri ile ortaklıklar kuruyor. Mesele Türkiye olunca Türkiye'nin karşısında kim varsa onlarla hareket ediyor. Bir intikam duygusu, bir kötülük duygusu bu ülkeden hesap soruyor. Hala ara rejim hayalleriyle örtülü cephelerde yer alıyor. PKK olsun, DHKPC olsun, ABD olsun, Fransa olsun, aklınıza kim gelirse gelsin fark etmiyor, onlarla oluyor. Bu alanda kim ihale verirse oraya koşuyor. Hiçbir şekilde milli değilsiniz. Sizi hangi güç bir araya topladı? Sadece o mu? Millet İttifakı'nı kim kurdu? Hangi güç, hangi irade, hangi yabancı ajanda için kurdu? Başında millet olmasının talihsizliği bir tarafa, tamamen milli eksene karşı bir çok uluslu proje bu. Hiçbir şekilde yerli değil, hiçbir şekilde milli değil. Bu kadar siyasi partiyi, terör örgütlerini, vesayet kurumlarını, Akdeniz ve Ege'de Türkiye'ye vuranları aynı cepheye kim yerleştirdi? Kimin projesi bu?
Bu ülkeyi yalnız bıraktınız. Yetmedi, içeriden vurdunuz. Hiçbir konuda milli bir duruş sergilemediler, sergileyemezler. Çünkü ellerine tutuşturulan ajandalar bu ülkeye ait değil. Çünkü politik tavırları bu ülkeyi merkeze almıyor. Bu yapı yeni tür vesayeti yerleştirmek için oluşturuldu. Bugüne kadar hiçbir mücadelede Türkiye'nin yanında durmadılar, duramazlar. Azerbaycan-Ermeni savaşı çıkar, Ermenistan'dan yana olurlar. Libya'da mücadele verilir, Fransız ağzıyla konuşurlar. Suriye'de Baasçı olurlar, PKK ile aynı cephede olmayı içlerine sindirirler. Hangi cephe olursa karşı tarafta yer alırlar. Tarihin en kritik döneminde Türkiye'yi yalnız bıraktılar. Bu ülkeye asla güç vermediler. Dahası paçasından tutup aşağı çektiler. Türkiye'yi içeriden durdurma görevi üstlendiler. Zihinlerinizin yönetebileceği, hayallerinizin kaldırabileceği Türkiye yok artık. Kabul edin. Işıklar yanıyor diyenler bu milletin asla uyumadığını görmüyorlar mı? Nasıl direndiğini, nasıl bir yol çizdiğini, ne mücadeleler verdiğini görmüyorlar mı? FETÖ ağzıyla, PKK ağzıyla millete ayar vermekten hiç utanmıyorlar mı? Bu basit bir şımarıklık değil, anlık bir düşüncesizlik değil. Bu bir zihinsel durum, bireysel değil, Türkiye'nin büyük yürüyüşüne karşı alttan alta yaygınlaştırılan, örgütlenen bir çalışma. Ama unutmayın, o dönem geçti. Dünya radikal biçimde değişti, Türkiye çok büyük bir akıl ve güç sıçraması yaptı. Artık sizin zihinlerinizin yönetebileceği, hayallerinizin kaldırabileceği bir ülke değil. Kimden yardım isterseniz isteyin. Bunu asla durduramayacaksınız. 100 yıl sonra olağanüstü bir Türkiye var. Dünyanın merkez güçlerinden biri ve coğrafyasının lokomotif ülkesi var. Bir daha Anadolu'ya hapsedilemeyecek bir ülke var. Bir daha ABD vesayetine, Avrupa kontrolüne sıkıştırılamayacak millet var. Tarih yapan, coğrafya inşa eden siyasi genetik harekete geçti. Bunu asla durduramayacaksınız. Kimi yardıma çağırırsanız çağırın. Hangi hayali kurursanız kurun, nereden güç alırsanız alın, kimlerin ajandasını izlerseniz izleyin. Kimlerin intikamlarının sözcülüğünü yaparsanız yapın, başaramazsınız. Işıklarınızı açık tutun, sizi bilelim. Biz uyumuyoruz, siz de bunu bilin. Kapıyı içeriden açanlara, iç cephe kuranlara, bu ülkeden intikam alanlara, sadece kötülük besleyenlere, Türkiye sevgisinden mahrum olanlara, Türkiye'ye inancını zayıflatmak için seferber olanlara şunu demeli. Size rağmen bir yükseliş dönemi başladı. Size rağmen Türkiye olağanüstü bir güç inşa ediyor. Size rağmen Türkiye ilk kez kendi yolunu çiziyor.
Size rağmen Türkiye Osmanlı sonrasının en büyük gücüne dönüşüyor. Bundan kim rahatsız biz biliyoruz. Peki siz niye rahatsızsınız? Siz bütün ışıklarınızı yanık tutun, sizi bilelim. Ama biz asla uyumuyoruz, siz de bunu bilin. İbrahim Karagül. Mehmet Barlas. Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki çatışma artık akıl çizgisinden çıktı. Bu işte bir yanlışlık var ama bunun kaynağını bulmak galiba kolay değil. Sözünü ettiğim yanlışlık Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına ilişkindir. Çünkü neresinden bakarsanız bakın bu çatışmanın şimdiye kadar bitmiş olması gerekirdi. Azerbaycan üstün askeri ve insani gücüyle Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı etkisiz hale getirmiştir. Ama nedense bu çatışma hiç bitmiyor ve Ermenistan ne kadar kayıplar vermiş olursa olsun Azerbaycan'ın sivillerini füzelerle vurmaya devam ediyor. Kim dur diyecek? Bu ateşkesi ateş durumuna acaba kim dur diyecektir? Rusya'nın araya girip artık savaşmayın demesi pek olası değil. Çünkü Ermenistan'da hem Rus askeri birlikleri var hem de Ermenistan'a Rusya'dan silah sevkiyatı devam ediyor. Minsk üçlüsü denilen ülkelerin Rusya yanındaki yani Amerika ile Fransa'nın da bir şey yapacakları pek yok. Özellikle bu ülkelerdeki Ermenilerin sayısı çok olması ve dolayısıyla Ermeni lobileri bu ülkelerin hareket kabiliyetlerini olumsuz etkilemekte. Kepaze bir durum. Bakalım bu kepazelik daha ne kadar devam edecek? Biz Türkiye olarak tarafımızı çok açık belirlemiş olduğumuz için sonucun çok adaletsiz biçimde ortaya çıkmasını herhalde kabul edemeyiz. Ama Rusya ile diyalogumuz herhalde bu açmaz durumu bir ölçüde etkileyecektir. Rusya, Türkiye'nin Minsk grubuna katılmasına razı olmasa bile Azerbaycan'a karşı çok adaletsiz davranıldığı takdirde Ankara ile Moskova'nın arasının açılabileceğini herhalde görecektir. Biden ve Ukrayna. Dikkatle izlememiz gereken durumsa Amerika'daki başkanlık seçimine ilişkin gelişmelerdir. Sonuçta Demokrat aday Biden'ın oğlu dolayısıyla karıştığı ve özellikle Ukrayna'yı içeren yolsuzluklar belgelenmiş durumda. Ama Trump aleyhtarı yerleşik medya ve sosyal medya araçları bunları sansürlüyor. Yani özgürlükler ülkesi Amerika'da medya özgür değilmiş. Bakalım bu durumlar 3 Kasım'daki başkanlık seçimine nasıl yansıyacak? Mehmet Barlas.